Evde kolay yöntemle maske yapımının videosunu çekeceğiz. İlk önce elimize bir tane maske için bir tane bez parçası, kare şeklinde olabilir, dikdörtgen şeklinde olabilir ve iki adet de lastiğimize ihtiyacımız var. Şimdi bu e, bez parçasını üç eşit şekilde şöyle böleceğiz. Katlayacağız yani. Şöyle özenle şey yapıyoruz. Eğer ki evinizde böyle bir bez parçası bulamazsanız atletinizi veya eski çamaşırınızı desenli bir şekilde, desenli olmasını isterseniz kesebilirsiniz. Üçe ortak şekilde tam uzunlamasını böyle ayarlayarak üçe katlıyoruz. Lastiğimizin bir ucunu şu bezin bir tarafına şöyle içinden geçiriyoruz. Diğer lastiğimizi de diğer ucundan içeriye geçiriyoruz. Şöyle. Lastiği geçirdikten sonra tekrar bu sefer içe doğru katlıyoruz. Öbür tarafı da katlıyoruz. Her iki tarafı da katladıktan sonra şurada bir lastik oluşuyor. Lastiğin boşluğu çıkıyor. Bunu şöyle yüzümüzü taktığımız zaman evde kolay yöntemle maske yapmış oluyoruz.